Hadi.
Evet, şu anda yayındayız. Oo, gecikme çok az. Evet, şu anda yayındayız. Oo, gecikme çok az. Evet, şu anda yayındayız.
Nerede?
Oo, gecikme çok az.
Lan lan dur dur çıkmadı lan çıkmadı lan yeni bir oda kuruyorum.
Evet, şu anda yayındayız.
Başkasına istek attım gelmesin. Nerede?
Oo, gecikme çok az.
Lan lan dur dur.
Haydi bakalım, gönderin istekleri beyler.
Dur atla lan amına koyayım. Yani bizi sinir krizi çıkar abi.
Nonce.
Geçiyorum ben.
Did you nonce?
Git yine çay sohbet odaları.
Evet. Kim attı limonu?
Hazırızlar.
Mustafa Can hoş geldin kardeşim.
Hele bak lan yayına.
Teşekkür ederim limon için.
Açıklar.
Kaç tane attın Yalçın Allah aşkına? Heh.
Açıklar o açıklar sonra.
Mustafa teşekkür ediyorum kardeşim. Kesene bereket. Arkadaşlar şu anda hem YouTube'dan hem de DLive'dan yayında olduğumuz için biraz görüntü farklı görünebilir. Tuğba hoş geldin. Tuğba şu anda hem YouTube hem DLive'dan yayındayız kanki. İstediğin yerden gelip izleyebilirsin yani, sıkıntı yok. <laughs> Kamerayı açalım mı? <clears throat> M S nasıl acaba? Bugün bir tane şey yapalım diyoruz. Ee,
Çekiliş.
çekiliş yapacağız da ne çekiliş olduğunu unuttum lan, adını unuttum. Ha, Zula Pass çekilişi artı bir de bir kişinin ya da iki kişinin ya da üç kişinin duruma göre
Bomba bölgelerini koru.
e, yedi günlük setlerini dizeceğiz. Otoparktayım bu arada.
Aha adam direkt patlattı lan.
Bence yanlışlıkla patlattı kendini. Üst niye kimse çıkmadı hacı? Var mı çıkan? Yok. Ne kadar güzel.
Baba. Forza mı lan o?
Kim? As. Oğlum şeye bakayım derken bıçak girdim, Allah kahretmesin. <laughs> Bizim base. Aa, Forza var lan.
Ay Forza mı lan o?
Değildir ya, bu fake'tir ya. Artı iki ile oynuyor oğlum.
Yani hesabının ismi değiştirdiyse.
Şu an yorum yapıyorsanız ben yorumları göremiyorum.
Info var mı arkadaşlar?
Yeni bir e, uygulama üzerinden açtık yayını.
Info otopark otopark.
Yorumlar nerede emin olun hiç bilmiyorum.
Şöyle yapacağız. Ya da
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Niye dört kişi kaldık?
Bomba bölgelerini koru.
Ne? Dört kişi kaldık ya.
Ana adam düştü mü?
Arabamı. Kapalı orta iki.
Hadi.
Biri kendi bir kapalı orta.
yapma be. elli sekiz. Arkadaşlar bir süre beni idare edin de ben şu yayının e, bilgilerine bir bakayım.
Kapalı ortaydı bu.
Sohbet tamam, YouTube burası. Nasıl tak? E, şu şekilde YouTube sayfasını beğenip abone olun.
Bizim Emre bizim Emre bizim.
Gerisi zaten geliyor. Bir de Discord adresinizin hoş geldin. Discord adresini de hemen paylaşayım. D C'ye de gelin arkadaşlar. <laughs>
Lan.
Gladio kazandı.
Hadi bu tuzağa nasıl düştün?
Evet Emis.
Bilmiyorum ki.
Bomba bölgelerini koru.
Bırak. Yeri kapat. Birini kapat.
Discord adresini de paylaşıyorum arkadaşlar size. YouTube YouTube'dan paylaştım şu anda. Bizden bir kişi düştü mü? Ne kadar güzel. Arkadaşlar bu çekiliş tarzı olmayacak. Şu anda yayındayım ya. Yayın mesela bir maçtan sonra
Üçgen.
Aa ölmedi lan.
Zula kazandı.
yetmiş yedi demez. Maçtan sonra atıyorum. Diyeceğim ki hadi bir, bire basın.
Bomba bölgelerini koru.
Herhangi birini seçeceğim. Oyundan vereceğim yani. Öyle bir çekiliş bekleme süreci yapmayacağım.
Yayında verecek işte.
Yani yayın üzerinden vereceğim. Sniper küçük ev.
Ya kapalı kendi bir. Orta geliyor.
Hemen gelse iyi olur.
Lan.
Orta var.
Öldüm. Otoya öldüm.
Puh, hepsi aynı. Ya
Gladio kazandı.
aa, adam nasıl bu kadar az canı kalıyor ya?
Bomba bölgelerini koru.
Gençler üç bir.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ay toparlanın. Üst oturdu bombaya. Küçük ev çıktı.
Kapalı kendi base. Base'ine girdi. Kapalı kendi base hala. L'de. Nerede ne yapıyor?
Ay.
Yayında bir donma vesaire bir şey var mı arkadaşlar? Chat'ten bir belirseniz.
İnce vurdu.
Ben şu anda kim izliyor kim izleyemiyor yeni uygulamada göremiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Gecikme yok gibi görünüyor ama. Tabii ne kadar doğru bilmiyorum. Kapalı bombalandı.
Abi aç, açık orta geldi, açık orta.
Öldü.
Neresi ya, nasıl yatıyor? Kapı kapalı kendi base.
Tamam. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Yani yayındayken vereceğim
Oha ya, kapalı kendi base.
info. Hani böyle bekleme süreci vesaire bir şey olmayacak.
Kapalı kendi base.
Yayındayken dağıtacağım yani. Tabii bunun için de bir kanala abonelik isterim yani. Bir abone olun yani.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Size zahmet, bana eziyet ama olsun ya. Artık yapacak bir şey yok. Bu arada Discord adresini de paylaştım dediğim gibi. Discord'da da gelebilirsiniz. Üst var. Üst var iki.
Ayağına yedi kapalı kendi base. Bizim yok gibi. Onların Emirhan'ı.
Tuğba yayındaysan bir bana info versene. Arada takılıyor gibi.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam. Düzeltmeye çalışayım.
Senin pingin var abi.
Var. altmış sekiz M S ile oynuyorum şu an.
Bir taraftan aç istersen kanki.
Üst oturdu. Kanka bu yüzden de sürekli ölüyorum. Tek bir bağlantı aslında yani. Harici iki tane bir şey yok da. Şunu kapatalım.
Açık orta.
Kapalı şey kendi base.
YouTube üzerinden bir yorum yapar mısın Tuğba? Bir şey test etmem gerekiyor.
Bomba kuruldu.
Bomba nerede? Alo, ses gelmiyor mu lan?
Otopark. Helal oğlum.
Neden dört kişi kaldık ya?
Bomba imha edildi.
Bizim suçumuz günahımız neydi abi?
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yorum. Heh tamam düşüyor tamam. Ee, küçük ev rushladı. Adam direkt üstte oynuyor ya. Ya git. Aa de gene öldüm. Biraz sıkıntılı süreç olacak ama yapacak bir şey yok. Bir...
Üst ya Safir.
Ne sorayım ben ya?
Gladio kazandı.
Evet, niye vuramıyorsun?
Bilmiyorum ki. Artı yediden sonra artı dört biraz garip geliyor herhalde.
beş yalnız, dört değil.
dört benimki.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum karınız beş ya. Ne dört?
Erdem iki beş, benimki dört.
Aa, neyse rushlayacağız artık.
Ama bak tam nereye yatıyor ya.
Kötü oldu.
Nerede Murat?
Kanka e, pastadaydı sağ tarafta. Tansel Kahveci teşekkür ederim kardeşim limon için. Tuğba sen de e, moderatörlük var ya, şey yazar mısın? E, çekilişin yayın içerisinde olacağını,
Yapma ya.
Gladio kazandı.
maçlardan sonra olacağını diye belirtir misin?
Bombayı kur ve patlat.
Kapalı orta var. Yakın.
Gelmiş abi, gelmiş, kapalı orta gelmiş.
Nasıl kapalı orta gelmiş ya, anlamadım.
Kanka yakın adam.
Bizim üstüne.
Oo uçuşa bak.
Bence abi yayının birini kapat.
Paşam şu anda tek yayın modunda gidiyor zaten.
Gladio kazandı.
Yani benim bir tane yayın açmışım, iki tane yayın açmışım farkı yok şu anda.
Bombayı kur ve patlat.
Tek bir tanesini çekiyor da. Gene de bir sıkıntı var, kasıyor.
Aa tek yemedi, tek yemedi, iki buçuk.
Dondurmayı atan kim? Göremedim. Tansel Kahveci teşekkür ederim tekrardan.
Bizim bez ya.
Sağ sol orta.
Karşında kanki geliyor sana.
Şuradan mı geliyor?
Oradaydı. Açığa gitmiş olabilir, sonuna dikkat et. Ee, açık gitmiş herhalde.
Açık ortadan ses mi geliyor? Ya.
Gladio kazandı.
Yalandan H S yedim gene la.
Bombayı kur ve patlat.
Oy, oy. Üst var. Küçük, kendi küçük ev var.
Oğlum adam bizim base'de geldi lan.
Oğlum bizim base'de adam yala.
Ben önemli ben öldüm.
Lan. Kapalıdan sıktı biri.
Ya.
Nerede Yalçın?
Okey. Kapalı kendi birisi. Kanki saldım ben oyunu ya. Bir kişi eksiyiz.
Hop. Buradansın.
Abi
Gladio kazandı.
Kanka salacak bir şey yok.
Maçı kaybettin.
Oynayacağız diyecektim. Skoru görmedim bile. Arkadaşlar Zula Pass şu şekilde. Ee, herhangi bir çekiliş vesaire yapmayacağım. Atıyorum yorum yazın diyeceğim şimdi. O yorum içerisindeki herhangi bir kişinin ismini direkt olarak yayında paylaşacağım. Yani adaletsizlik olmayacak, merak etmeyin. Bunu çekiliş kısmına yazıp internet üzerinden öyle paylaşacağım yani. Hem DLive üzerinden hem YouTube üzerinden yorumlara bakacağım kimler var. Tabii kan- YouTube kanalında abone olursanız daha iyi olur yani. Artı bir de Zula Pass'ın haricinde bugün içerisinde iki üç kişiye de yedi günlük silah e, ekipman ekstra setini de dizeceğim. İşte çelik yelek, eldiven, tepme azaltıcı olsun vesaire vesaire. Hazır verdim, başlayın istiyorsanız. Bilgehan, bir iki oyun sonra ilk şeyi yapacağım. Hediyeyi vereceğim.
Hazır verdin mi? Hayır.
Verdim abi.
Şu anda iki yayın üzerine hem DLive hem YouTube'dan yayın açık. O yüzden hani biraz sıkıntılı bir süreç. Yorumların çünkü hepsinin tamamını göremiyorum. Burada inşallah moderatör arkadaşlar yardımcı olursa.
<laughs>
<laughs>
Kendi çocuğum bir atak
Tansel teşekkür ederim. Tansel hoş geldin.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum karşıda e-sporcum var. Bana mı öyle geldi lan?
Ana.
Evet, iki tane var.
Oyun hizmetleri.
Kim?
Bastılar yalnız bu arada.
Adam gelmiş gelmiş. <laughs> Bu oyun da G G.
Niye takılıyorum birilerine acaba?
Oğlum üç kişi burada yatıyor.
Bir durur musunuz arkadaşlar?
Allah kahretsin be.
Bir çık git. Git şuradan, git şuraya. Allah Allah. Nerede öldün? Furkan. Yalçın. Ben gidiyorum.